Bakın bu aynı zamanda size kilo verdirir. Bu size aynı zamanda vücudunuzu rahatlatıcı özelliği olan mükemmel bir şey. Baharatçılardan bunlardan alıp toz haline alıp kavanoza koyabilirsiniz. Ne var içinde? Bamya çiçeği, demin söylediğiniz biberiye, ekranda da söylemiştik.
Evet.
Funda yaprağı, yeşil çay, yeşil kahve ve limon otu dediğimiz melisa.
Evet.
Bunu hepsini bir şekilde hemen şöyle yapalım.
Ben yardımcı olayım mı hocam? İster misiniz?
Bunlardan şöyle birer tatlı kaşığı, yani az bir şey alalım, şöyle birer tatlı kaşığı alalım bunlardan.
Şunun içerisine doğru koyuyorum.
Onun içine koyalım. Ne var? Bamya. Ne var? Biberiye. Ha, o yeşil çaydı. Şu funda yaprağıydı.
O da şu.
Biberiye. Biberiye. Yeşil kahve. Yeşil kahve inanılmaz bir şekilde vücudunuza yapacak.
Allah Allah. Çok enteresan.
Bu da bamya çiçeği.
Ve
Bu da limonotunun yaprakları. Birazcık da ondan da koyduk. Evet.
evet.
Bir daha sayalım Çağla Hanım şunları bir daha.
Bir tatlı kaşığı bamya çiçeği, bir tatlı kaşığı biberiye, bir tatlı kaşığı funda yaprağı, bir tatlı kaşığı yeşil çay, bir tatlı kaşığı yeşil kahve tozu, bir tutam da limon otunu karıştırdık.
Tamam. Çağla Hanım, isterseniz bu karışımı bakın böyle çay yapabilirsiniz. Bunu karışım koyup çay yapabilirsiniz.
Demleyelim. Ne kadar demleyeceğiz ama hocam?
Demleyebilirsiniz. Anlatıyorum. Kaynayan bir suyun içine, bunu koyduk. Yaklaşık 1-2 dakika bekledik böyle. Ondan sonra bunu süzüp suyunu içebilirsiniz. Mükemmel rahatlar.
Çok güzel.
Ya da cezveye koydunuz.
Normal.
1-2 dakika kaynattınız. Kapadınız üstünü, 1-2 dakika demlediniz. Süzüp suyunu içebilirsiniz. Ama ben en çok hem bağırsakları temizleyecek, hem size kilo verdirecek, vücudunuzun temizleyecek, hani detoks detoks diye bir moda var ya, detoks yapacak bir oluşum bu.
Evet, evet, evet.
Bamya, biberiye, funda yaprağı, yeşil çay, yeşil kahve ve limon otu. Bir yoğurdun içine karıştırınız bunu Çağla Hanım. Heh. Şimdi şöyle karıştırıp onu,
Bu şekilde tüketmek de
bunun yemeklerden bir saat önce yemelerini tavsiye ediyorum bunu. Tok tutucu özelliği var. Mideyi şişirici özelliği var. Bunun içine isterlerse chia tohumu ve keten tohumu da koyabilirler.
koyabiliriz.
Onların da tok tutucu özelliği. Bakın rengi ne kadar güzel oldu, görüyor musunuz?
Evet, pembeleşti.
Pembeleşti. Tadı da çok güzel. <clears throat> Bamya çiçeği, biberiye, funda yaprağı, yeşil kahve, yeşil kahve, limon otunu yemeklerden bir saat önce yesinler.
Şimdi hocam burada bir durmak istedim.
<clears throat>
Çünkü hepimiz çok merak ettik ki yeşil kahve nedir?
Yeşil kahve nedir?
İlk defa duydum ben.
Bildiğimiz kahvemiz var ya, kahvenin kavrulmamış hali yeşil kahvedir.
Evet. Yani normal çayın yeşil çayı olduğu gibi.
Yani aynen öyle.
Allah Allah.
Yeşil kahve, bildiğimiz kahve çekirdeği var ya, bildiğimiz kahve çekirdeği kavrulmamışsa yeşil kahvedir.
Evet, evet. Onun hali.
Ne yapacak? Sizin vücudunuzdaki metabolizmayı hızlandırıcı özelliği var.
Allah Allah, ilk defa duydum Allah.
Metabolizmayı hızlandırıcı için kilo verdirici özelliği çok fazla. Şeylerde göreceksiniz. Kahvecilere söylerseniz size yeşil kahve hemen verebilir. Hatta değirmenden geçirip verebilir ya da siz ezip alabilirsiniz. Yeşil kahvenin diğer kavrulmuş kahveden daha güzel vücuttaki detoks yapıcı, yani temizleyici, kilo verdirici, bağırsakları çalıştırıcı ödem etkisi var.
Etkisi daha fazla oluyor.
Bunu yemeklerden bir saat önce yediniz mi? Yediniz.
Evet.
Üstüne bir bardak su, bir bardak maden su içiniz. Sofraya oturduğunuzda canınız bir şey yemek istemiyor.
Zaten yiyeceksek de çok az yiyeceğiz yani.
Yemek yok. Çok az yiyeceksiniz. Bu mideyi şişiriyor, doyuruyor, tok tutuyor. Buna isterseniz keten tohumu da ilave yapabilirsiniz. Çörek otu da olmasın.
Chia tohumu dediniz.
Erkek kardeşlerimiz keten tohumunu fazla ilave yapmasınlar. Hanım kardeşlerimiz yapsınlar.
Daha çok.
İçinde östrojen etkisinden dolayı. Ama sadece şu özellikleri yapsınlar. Vücutta çok rahatlama olacak. Günde bir sefer yapabilirler, iki sefer yapabilirler. Yani bir akşam yatarken de yapabilirler. Ya da akşam yemeğinden bir saat, iki saat önce yaptıklarında çok fazla yemek yemezler. En çok bize kilo verdiren yemek akşam yemeği.
Değil mi? Akşam yemesek sadece o öğünü bile çıkarsan ya da en az o zaman yesek, değil mi?
Sabahkini yakıyoruz. Ağzına sağlık. Evet. İşte bunu akşam yemeğinden önce yiyelim bir saat. Su içelim, maden su içelim. Eşinizle dostunuzla sofraya oturun, göreceksiniz siz çok yiyemeyeceksiniz zaten.
En az yiyen siz olacaksınız.
Aynen. Bir de bu ne yapacak? Sizin bağırsaklarınızı hızlı çalıştıracak. Hemen güzelce bağırsaklarınızda temizleme yapacak, ödemi de yapacak.
Onları da temizleyeceğiz.
Yani bu karışımı unutmayınız.
Onlar da boşalacak.
Bu karışımı muhakkak muhakkak yapınız.
Harika.
Mükemmel rahatlayacaksınız diyoruz.
Çayını da yapabilirsiniz. İsterseniz tok tutması açısından yoğurtla da aynı şekilde bu karışımı karıştırarak yiyebilirsiniz.
Evet.
Peki. Buyurun hocam.
Neye geçelim?
Basen yağlarına mı geçelim?
Ona geçelim. Yağlanmışken oradaki basen yağları için, karın yağları için bir yağ yapalım. Dıştan lokal olarak onu da nasıl uygulayacak onu gösterelim dedim.
Nasıl uygulayacağız? Peki ona başlayalım hocam.
Ben sabırsız biraz böyle hemen.
Yok hocam, şimdi vaktimiz de var.
Evet.
Rahat rahat yapabiliriz.
Tamam. O zaman daha sakin yapayım.
Basen yağlarını eriten bir masaj yağı hazırlıyoruz.
Basen yağları olabilir. İç bölgedeki, bacaklardaki selülitlerde olabilir.
Bacaklar.
Çok basit bir yağ. Ne olursunuz yapsınlar.
Çok basit, evet. Çok pratik. Bakın gerçekten pratik.
Neden yararlanacağız? Limon kabuğundan yararlanacağız.
Evet.
2 tane limon kabuğunu sade kabuklarını soyduk. Beyaz kısmını da içinde tuttuk, attık.
Bunu blenderdan geçireceğiz değil mi hocam? Ha, şeyimiz var, tamam.
Geçireceğiz tabii. Güzelce yıkadık.
Evet.
Yıkamak çok önemli. Yıkadıktan sonra biberiyeden yararlanacağız gene. Yaklaşık bir çay bardağı kadar da biberiye koyacağız bunun içine. Bu yağı yapın kardeşler.
Ne kadar dediniz hocam?
Bir çay bardağı kadar da biberiyemiz var.
Tamam. Bir çay bardağı biberiye içerisine attık.
2 tane limon kabuğu, bir çay bardağı kadar biberiye, 2 bardak da sızma zeytinyağımız.
Ve zeytinyağı koyduk.
Mükemmel bir yağ olacak.
Bu kadar basit.
Çok basit şimdi. Bunu
Yağları böyle dışarıdan masajla eritmeye mi yardımcı olacak hocam?
evet anlatacağız şimdi.
Ne olacak? Tamam, önce isterseniz çalıştıralım.
Şimdi şunu şöyle bir çalıştıralım.
Heh.
Bunu isterseniz böyle de beklese oluyor ama parçalayıp beklersek daha güzel oluyor.
Beklesek daha mı iyi?
Evet.
Tamam.
Şöyle. Oh.
İyice parçalamanızda yarar var canım kardeşlerim. Biberiye, limon ve zeytinyağı.
Çok güzel. Bunu böyle hazırladık, parçaladıktan sonra bekletebiliriz biraz.
Şimdi bunu böyle yaptık. Hemen anlatıyoruz nasıl yapacağımız ama hemen değil tabii. Bunu ağzını kapatıp buzdolabında serin bir yerde bekletiyoruz ama her gün bir saat buna güneş gösteriyoruz. Ağzı kapalı güneş gösteriyoruz.
Ne oluyor hocam güneşi görünce?
Güneşte bunun fermentasyon işlemi daha güzel oluyor. Yani limonun, biberiyenin özü onlara daha çok geçmiş oluyor.
Hepsi birbirine.
Yaklaşık kaç gün? 20 gün kadar da bunu böyle bekliyoruz. 10 günde de olabiliyor. 20 gün olunca daha iyi oluyor. Daha sonra bunu süzüyoruz. Bu çıkan yağı neremizde selülit var, neremizde şey var.
Veyahut da yağ.
Şöyle şöyle mıncıklaya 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 tatlı tatlı masaj yapıyoruz oralara. Yani bu bölgelerimize, basenlere, karın bölgeler, hafif hafif hani böyle pıt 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 diye böyle patlayan şeyler vardır.
Böyle masaj yumuşak yumuşak değil, biraz böyle acıtarak, biraz böyle şey. Evet.
Ambalajlar vardır. Onun gibi altta yağları biraz patlatmamız lazım.
Patlatacağız elimizle yani.
Böyle küçük küçük. Çok güzel yapıyorsun Çağla kardeşim.
Evet. Tamam.
Bu şekilde yaptığınız zaman karın bölgesine, basenlere, o bilhassa istemediğiniz yerlerdeki yağların olduğu yere cildin altındaki yağ hücrelerini patlatıyorsunuz kardeşler.
Evet.
Bir de bol su içtiğiniz zaman, bir de egzersiz yaptığınız zaman vücuttan atıyorsunuz onu.
Rahatlıkla kurtulabiliyoruz.
Atabiliyorsunuz. Ne olur bunu deneyin.
Çok güzel. Harika.
Biberiye, limon kabuğu, zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Yaklaşık 15-20 gün buzdolabında bekleyecek. Arada gidip karıştıracak. Yalnız fırsat buldukça da günde 1 saat, 2 saat güneş göstereceğiz.
Güneşe çıkaracağız.
Güneşin etkisiyle de bu daha da güzel fermentasyon olacak. Yani iç içe karışacak. Sonra süzeceğiz. Hem güzel kokulu hem de sizi basenlerinizi, yağlarınızı eritecek mükemmel bir karışım elde edeceğiz. Lütfen bunu ihmal etmeyiniz. Çok basit, çok kolay.
İhmal edecek yani, bir de çok basit gerçekten.
Her şey var elimizde yani, her şey var.
3 malzemeli. Evet, evet.
Ha, biberiyeyi nereden bulayım hocam? Biberiye de yok benim evimde. Peki kardeşim, limon kabuğuyla yap, gene faydalı.
O bile olur.
O bile olur. Çok öyle gidip o kadar pahalı şunları bunları almaya gerek yok.
Gerek yok.
İşte sana mucize, işte sana bir güzellik, bir tarif.
Tarif.
Lütfen ihmal etme.
Harikasınız hocam. Cildi sıkılaştıran bir yüz spreyimiz var.
Evet.
Kadınlar için özellikle birazcık da cilt güzelleştirmesiyle ilgili hocamızdan tarifler, tüyoları alalım.
O kadar basit ki, o kadar güzel ki. Bunu da bizim Serap Hanım'ın tarifidir. Biz kendisinden öğrendik. Satışı biz yapıyoruz. Yani satış dedim ben de anlatmasını biz yapıyoruz. Onu demek istedim.
Anlatmasını çok iyi anladım hocam. Evet.
Bir bardak maden suyu.
Evet.
Maden suyu cennetiyiz bizim ülkemiz.
Evet.
Her gün ne olursun bir bardak maden suyu içiniz. İki bardak içerseniz daha da iyi.
Daha da iyi olur.
İnanılmaz mucize. Şimdi bunun içine ne koyacağız? Bir tane maden suyu içine şöyle yapalım Çağla Hanım, özür dilerim.
Ay.
O küçük olduğu için söyledim.
Hı.
Gül suyunu karıştıran bunun içine.
Ha tamam.
Heh. Ondan sonra koyalım.
Bu.
Heh.
Tamam.
İşte bitti.
Tamam.
Bir adet maden suyun içerisine 3 yemek kaşığı kadar gül suyu koyuyoruz. Onun kapağı yok muydu?
Kapağı buradaydı.
Burada hocam, burada, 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 burada.
Heh, tamam, oraya saklanmış.
İşte bu.
Bunu soğuk bekletiniz, buzdolabına beklesiniz.
Bu ama gerçekten bunu ben yapmam lazım acil.
Kardeşim inanılmaz mucizedir. Akşamları yatmadan önce sık. Sabah kalktığında sık. Cildinin sıkılaştığını, yüzünün güzelleştiğini göreceksin. Yani o cildinin istediği mineraller var bunun içinde.
Çünkü ikisi de ayrı ayrı çok güzel kullanırız. Bu karışım kim yaptı demiştiniz?
Ağzına sağlık.
Ayrıca teşekkür ediyorum valla.
Serap Hanım, eşim Serap Hanım yapıyor.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Kendisi devlet tiyatrosu sanatçısı ama aynı zamanda bu güzellik ile ilgili hocalık yapıyor kendisi. O yüzden ondan öğrendiğimiz bir şey.
Teşekkür ediyoruz.
Soğuk soğuk olarak yaparlarsa mucize etkiyi görecekler.
Dolaba da koyarız bunu bir güzel.
Sabahları sıkabilirler, dışarı çıkarken sıkabilirler. Ama en çok akşam yatmadan önce yaptıklarında mükemmel bir şekilde rahatladıklarını görecekler.
Görecekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.